Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sağlıklı, kolay 15-16 saat nasıl kolay acıkmadan ve susazmadan oruç tutabiliriz. Ramazan ayında da olabilir, Ramazan'dan sonra da olabilir. Onunla ilgili ve hatta sağlıklı bir şekilde nasıl beslenebiliriz? Onunla ilgili küçük bir paylaşım yapmak istedim. Umarım herkese şifa olsun şimdiden. Daha sonra zaten bu videonun altına ayrıntılı bir şekilde açıklama yapacağım. Hatta ayrı bir sesli video çekeceğim. Öncelikle şöyle gösteriyorum. Zaten paylaşacağım paylaşımın içinde de var bunlar. Ama ben sesli olarak yine sizinle paylaşmak istedim. Mesela diyelim sağlıklı, kolay 15-16 saat içerisinde acıkmadan nasıl beslenebiliriz? Öncelikle size patatesden bahsetmek istiyorum. Oruç yani sahurda en azından en az 2 tane patates ya da en fazla tabii acıkma sürenize kendinize alıştırmanızla da alakalı bu. Direnciniz ne kadar, çünkü alışma süresi de var. O yüzden 3 tane de olabilir. 3 taneyle de başlayabilirsiniz önceden. Daha sonradan 2'ye düşürebilirsiniz. Patates neden? Çünkü içerisinde çok değerli bir vitamin var. Bunu paylaşımda ve ayrı bir video çekerek anlatacağım. Ve havuç ve kırmızı pancar. Bu üçü gerçekten bizim mide floramız için ve bağırsaklara bakteriler girmemesi için çok önemli. Ayrıntılı bir şekilde video ayrı paylaşacağım bunlar için. Ayrıca nohut. Nohutu ben kırmızı biber, kimyon, çok az karabiberle ve tereyağıyla, çok az bir tereyağıyla şey yaptım. Neydi onu, kızarttım. Bu şekilde cips şeklinde de yiyebilirsiniz. Ben çoğu zaman bunu kendi hayatımda mutlaka yapıyorum. Bir ya da 2 gün ya da haftada 3 günü bunu yapıyorum. Ve sahurda da aynı şekilde bunu bazen bu şekilde, bazen de baharat eklemeden tüketiyorum. Mısır.
Ve ayrıca benim her zaman haftanın 3 gününden biri şu şekilde bir öğün olarak kendime hazırlıyorum. Kırmızı üzüm kurutulmuş, 2 tane kayısı, 2 incir ve havuç taneleri, birkaç tane elma ve ayva. Bunları bu şekilde tüketiyorum. Ayrıca eğer gerçekten çok önceki günden eğer az yemişsem, acıkacağımı eğer hissediyorsam çok az bir miktarda yanına nohut ekliyorum bu şekilde kızartarak. Ayrı bir öğün olarak size önereceğim şey, yani mesela diyelim bu anlattığımı bir gün yaptınız. Ertesi gün ya da 2 gün sonra başka bir şey denemek istiyorsunuz. O zaman başka bir öneride bulunuyorum. Mesela diyelim 6 tane ceviz. Bunu 3 günlük süt olarak hazırlayabilirsiniz. Ben şu anda hazırladım. Ceviz içini şu şekilde koyuyorsunuz. Ve 3 su bardağı su ekliyorsunuz. 3 günlük bu süt oluyor. Ceviz sütü oluyor. Bunu bu şekilde sıcak suyun içinde beklettiğiniz akşamdan sabaha, sabah da mikserden geçirdiğinizde ceviz sütü elde etmiş oluyorsunuz. Sağlıklı ve glutensiz. Glutensiz beslenenler için ideal bir süt bu. Daha sonra ben bu sütü elde ettikten sonra bir bardağın içine, yani bir günlük bir bardağın içine diğer kalanını dolapta bir hafta saklayabilirsiniz. Ama bir hafta da bekletmeyin. En fazla 3 gün taze taze tüketin. Bu bir bardak suya, bir bardak ceviz sütünü ayırıyorum ve içerisine 2 bardak chia tohumu koyuyorum. Şu şekilde gösteriyorum. Daha sonra da içine 2 yemek kaşığı amandel, yani badem, öğütülmüş badem koyuyorum bu şekilde. Ve bu şekilde bunu ve içerisine 1 yemek kaşığı tahin, 1 ya da 1,5 yemek kaşığı pekmez koyup karıştırıp o şekilde içiyorum. Bu benim sahurdaki öğünüm oluyor. Yani haftanın bir günü bu benim bir öğünüm oluyor ve gerçekten de acıktırmıyor. Acıktırmamasının sebebi ceviz, ceviz sütü ve badem. Tabii ki de chia. Bunları size öneriyorum. Bu videonun altına ya da ayrı bir video çekerek, sesli bir ses videosu çekerek size bu paylaşımı paylaşacağım. Umarım herkese şifa olsun şimdiden sevgilerimle.